Herkese merhaba. C programlama derslerimizin 8. videosundayız. Bu videoda pointerlardan ve adreslerden biraz bahsedeceğiz. Ardından birkaç egzersiz çözeceğiz. Pointerlar sadece bu videonun konusu olmayacak. Önümüzdeki birkaç videoda pointerlar ve stringlerle alakalı olacak. Şimdi başlayalım yavaştan. Bilgisayarın hafızasında saklanan bir verinin, değişkenin iki değeri vardır. Bu değer adres değeri, sol değer ve içerik değeri sağ değerdir. Mesela biz int x eşittir 5 diye bir değişken tanımladığımızda 5 bunun içerik değeri, yani biz bir yere x yazdığımız zaman bu 5 anlamına geliyor demek. Ama bunun bir de x dediğimiz sol değeri var. Bu da bir adres belirtiyor bize. Yani bilgisayarda bir yer kaplıyor. Bu yere biz aslında x5 demek için kullanıyoruz. Bu adresiyle ilgileneceğiz şimdi. Ve işaretini kullandığımız operatör değişkenin adresini bize verir. Bunu biraz scanf'ten hatırlayabilirsiniz. Scanf'te bunu kullanıyorduk. Scanf'te bunu niye kullanıyoruz? Yani scanf'in yapısı öyle. İçine aldığı ikinci parametreyi bir adres parametresi olması gerekiyor scanf'in. O yüzden yani o adrese götürüyor, değeri veriyor. O yüzden scanf'te kullanıyoruz. Şimdi ben bir küçük bir örnek yapalım. Include stdio.h'ımı koydum. Int main'im içine int x eşittir 5 diye bir değişken tanımladım. Ardından printf x'in adresi %p deyip bir tane adres olduğunu belirtmek için v koydum. P pointer'ın p'si adresi verecek bize. Şurada da x'in değeri dedim. Bildiğimiz şu ikinci şeyde yeni bir şey yok. Hep bildiğimiz şeyler. Bir execute'ladığım zaman gördüğünüz gibi x'in değeri 5 verdi altta. Adresi de şöyle bir şey verdi. Genelde bu tip bir şey olur adres. Bu x'in bilgisayarımızda tutulduğu yere. Evet, şimdi konumuz pointerlar. Pointerlar bilgisayardan bilgi alıp vermenin çok güçlü ve esnek bir yolu. Pointer dediğim şey ne peki? Başka bir değişkenin adres değerini hafızada tutan bir değişken. Şimdi örneklerle gösterince daha rahat anlaşılacak. Nasıl tanımlıyoruz? Önce ona geçelim. Öncelikle tutacağı bilginin tipi, yani bu adı üstünde pointer. Tam pointer ne demek? Yani point eden şey. Point ne demek? Göstermek demek. Yani bu bir şeyi gösteriyor. Başka bir pointer var. Bu ok işareti gibi düşünün. Başka bir değişkeni gösteriyor. Tamam ama bunun adresini gösteriyor. Bu gösterdiği adresin bu bir değişkeni var. Atıyorum x eşittir 5 gibi. Bu x eşittir 5 bir int değil mi? Çünkü bir tam sayı. O tipi yazıyoruz. Ptr'nin önüne de o tipi yazıyoruz. Sonra ismini yazıyoruz. Bu atıyorum pointer ismi genelde ptr diye kısaltılır. Başına bir yıldız koyuyoruz. Şu yıldız işareti. Böylece tanımlamış oluyoruz. Eğer birden fazla tanımlayacaksak birden fazla yıldız işareti koyuyoruz. Tabii char'la da char, int, float hepsiyle olabilir. Şimdi nasıl bir pointer tam olarak tanımladığımıza geçelim. Önce bir değişkenimiz olması lazım. Int x eşittir 5 diyelim. Ardından bir pointer tanımladıktan sonra pointer eşittir x'in adresini diyoruz. Az önce anlatmıştık bunun x'in adresi anlamına geldiğini. Artık bu pointer x'in adresini işaret ediyor. Nasıl? Şimdi şöyle hayal edin. Burada bir değişkenimiz var. Üstteki şey adresi, alttaki şey değeri olsun. X eşittir 5. Adresi de şöyle bir şey olsun. Biz bu pointer atadığımız zaman bu pointer'ın da bir adresi var. Artık bu pointer'ın ama değeri sağdakinin adresi gibi oldu. Yani biz bu pointer'ın ptr neye eşittir dediğimiz zaman x'in adresine eşit oldu artık.
Bunu ne için kullanıyoruz? Şu an anlattığımızda biraz saçma gelebilir. Yani pek bir işe yarıyor gibi durmuyor ama bu önceki işlediğimiz olan dizilerle, stringlerle, ayrıca fonksiyondan birden fazla veri döndürülmeye çalışıldığında falan çok işimize yarayacak. Aynı zamanda da bazen hafızada daha az yer kaplayan bir kod yazmamıza yardımcı olacak. O yüzden işe yarayan ve anlaması da biraz ilerleyince zorlaşabilen bir şey. Devam edelim. Null dediğimiz bir şey var. Bunu aslında kullanmış gibiydik ama çok az kullandık. Biraz bahsedeyim. Stdlib'in içinde olan bir şey. Yani include stdlib yapmanız lazım. Biz mesela bir int tanımladıktan sonra, int x dedikten sonra x ile işlem yapmadan önce x eşittir 0 deriz, değil mi? Yani bir içinde boş garbage value olmaması için. Bir şey tanımlayacak. Atıyorum bu x ileride kullanacağız. Kullanmadan önce bir x eşittir 0 deriz ki karışmasın. Pointer'da da 0 diyemeyiz. Çünkü bu yani bir şeyin adresini tutması gerekiyor. Onun yerine null kullanıyoruz. Bu büyük harflerle null. Bu şey yani hiçbir şey işaret etmiyor şu an demek. Yani ileride bunu kullanacağız ama şu an kullanmıyorum. Bir şey işaret etmesin demek. Void dediğimiz biraz detay bir şey de var. Void pointer başka bir pointer için nasıl yani? Bu int char gibi bir veri tipi. Başına void yazıyoruz pointer'a. Sonra atıyorum bir pointer mı tanımladım? Şurada bir pointer tanımladım. Az önce üstte yazdıklarımın aynısı. Ardından pointer'ı int pointer'ı yani şu, bu buna box götürüyor ya. Bu int pointer olsun. Bir pointer de buna ox'la bakıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu biraz detay. Belki örneklerde görürsünüz. Şimdi şu yıldızın ne anlama geldiğini biraz gelelim. Bu dolaylı değer operatörü tam kesin ismi değil, yani pek ismi yok gibi ama dolaylı değer operatörü denilebilir. Pointer'ın işaret ettiği değişkenin değerini verir. Bu ne demek? Yani bu cümle ne demek? Int z eşittir 8 dedim. Yine az önce yazdıklarımın aynısı. Z'yi point eden pointer yaptım. Ben yıldız pointer'ın ismini yazdığım zaman bu z'nin içindekini bize verecek. Yani pointer'ın işaret ettiğinin değerini bize verir. Bu yıldız. Bunu kullanarak bir değişkenin değerini pointer'da değiştirilebilir. Nasıl yani? Yıldız ptr 10 yazdım bu kodu yazdıktan sonra. Artık y, artık y değil pardon, artık z 8 değil 10 oldu. Yani pointer kullanıp değerini değiştirmiş oldum. Biraz düşününce az önce öğrendiğimiz adres operatörüyle bu dolaylı değer operatörü birbirlerinin tersi gibi. Nasıl? Mesela bir x'im var. X'in adresi dedim. Sonra x'in adresinin değeri dedim. Direkt x oldu. Yani bu x'i götürmüş gibi oldu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi hemen kısacık bir örnek yapalım. Sonra birkaç egzersize geçeceğim. Include stdio.h, include, başka bir şey gerek yok. Şey yapacağım. Hemen bir değer değişmesini görelim mesela. Int main return 0, int a eşittir 5 olsun. Int bir tane ptr yapalım. Ardından ptr eşittir adres a diyelim. Şimdi printf ile biraz test edelim. Bakalım neler döndürebiliyoruz. %d diyelim.
Değer ptr dediğimiz zaman dolaylı değer operatörü demiştik. Şu an bize ne döndürmesi lazım? Düşünelim. Ptr A'ya bakıyor. A'nın değeri 5. O zaman bize 5 döndürmesi lazım. Kontrol edelim. Kaydetmemişim. Şöyle save diyeyim. Gördüğünüz gibi bize 5 döndürdü. Eğer ben buraya direkt P dersem farklı bir şey döndürecek. Sanırım çok düzgün bir şey döndürmeyecek. Aynen gördüğünüz gibi bu adresin şeyin adresinin sayısal halini döndürdü. Eğer şöyle yaparsam, az önce yaptığımız gibi P yazarsam şu an bize mesela ilk A'nın adresini döndürdü. Bunu yazmak yerine şunu yazarsam da aynı sonucu elde edeceğimizi göreceksiniz. Az önce yaptığımız kod gibi. Gördüğünüz gibi bize adresi gönderdi. Bir şey daha denemek istiyorum. Mesela D diyelim. A diyelim. Şu an bize 5 verecek. Yani çok basit bir kod. Hiçbir şey yapmadık. Şimdi mesela A'yı değiştirmeyi deneyelim. Yıldız ptr eşittir 10 dediğim zaman artık bize 10 döndürüyor olması lazım. Gördüğünüz gibi artık A'yı 10 diye değiştirdi. Şimdi bu videoda bu kadar konu anlatımı, yani pointerlar. Pointerlar devam edeceğiz önümüzdeki videolarda. Biraz pointerlarla nasıl uğraşılır, sonra fonksiyonlardan nasıl pointerla birden fazla veri döndürülür gibi. Bu videoda şimdi önce iki egzersiz çözmeyi planlıyorum. Bir önceki videolarda işlediğimiz şimdi while loop'ları, matrixler, rastgele sayı oluşturma gibi bir şeyleri kullanıp bir egzersiz. Bir de ikinci egzersizde de pointerları kullanacağız. Geçelim. İlk egzersizimiz tüm üyeleri 1-50 arasında rastgele sayılar olan 3x3 bir matris oluşturup ekrana yazdırınız. Ardından aynı kurallarla 5x5 ve 10x10 bir matris oluşturunuz. Bunu yapmanızı öneririm. Bence çok güzel bir soru. Çok karşınıza çıkacak bir şey bu tip matris oluşturup ekrana vermek. Soruyu tam anlamadıysanız önce 3x3'ü ekrana yazdıracaksınız. Sonra arda arda değil yani silip bir şeyleri değiştirip onu 5x5, onu ardından 10x10 yapmanızı istiyorum. Kullanıcıdan falan bir şey almanıza gerek yok. Yani tek tek yapabilirsiniz. Şimdi ben başlıyorum o zaman. Siz de yapmanızı öneririm tabii ki. İlk olarak include stdio.h, ardından include stdlib.h. Rastgele sayılar oluşturmayı hatırlamıyor olabilirsiniz. Sanırım 3. videodaydı. Biraz zaman geçti. Onun için stdlib gerekiyordu. Ardından şöyle çok önemli bir şey yapacağım. Define n3 yapacağım. Bunu biraz üstünde durmuştum. Hatırlamıyorsanız. Burada bizde önce 3x3, sonra 5x5, sonra 10x10 yapmamızı istiyor. Eğer ben bunu yapmaz da direkt kodda durmadan 3 yazarsam birkaç yerde 5 ve 10 değiştirmem gerekecek. Sonra unutma ihtimalim var, hata yapma ihtimalim var. Onun yerine en başta bunu yazıp her 3 yazacağım yerde ne yazarsam sonra tek değiştirmem gereken buradaki 5 ya da 10 olur. O yüzden çok daha rahat. Int main diye başlıyorum. Return sıfırımı da koyayım ki unutmayayım. Şimdi ilk olarak bir matris yapacağız. Bir matris için i ve j adında iki adet for loop'una koyacağımız şey gerekiyordu. Bir adet de matrise ihtiyacımız var, rastgele elemanlardan olacak. Büyüklüğünü yazmam gerekiyor. Matris oluşturmak için iki adet köşeli parantezle hatırlarsanız. Üçüncü yazmayacağım. Nn yazacağım. Niye? Çünkü n define'lamıştık.
Şimdi önce bir for loop, ilk for loop'umuzu yapalım. Altta biraz anlatacağım for loop'un nasıl döndüğünü. Hatırlarsanız şöyleydi. I eşittir 0, i küçüktür 3, i artı artı. Biraz daha yazdıktan sonra anlatacağım eğer hatırlamıyorsunuz bunun neden olduğunu. Ardından printf new line. Her bir satır bittiğinde aşağı inmesi için. Sonra içine bir tane daha nested for loop'u koyuyoruz. Nested yani bir for loop'un içine başka bir for loop'u da. Bunun içinde de şeyi koyuyoruz. Şimdi anlatabilirim ne yaptığımı tam olarak. Şimdi benim bir matrisim var. O matris şöyle bir şey atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunun koordinatları ne? Birinci satır, birinci sütun, birinci satır, ikinci sütun, birinci satır, üçüncü sütun, değil mi? Ben matrisin şöyle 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 gitmesini istiyorum. Böyle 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 okusun. Printf new line yapsın. Böyle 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 okusun. Sonra bir aşağı insin. Böyle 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 gitsin istiyorum, değil mi? Şimdi int i0, i küçük eşittir 3, int i 1 1, int i 1'e 1, 1 1 arttır demek şu anlama geliyor. Bunun içinde yazan şeyleri yap. Sonra tekrar tekrar sonra şöyle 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 in demek. Nasıl yani? J'den başlaması daha kolay anlatması. i'ye girdi. New line yaptı. İlk başta bir new line yaptı. Sonra J'ye girdi. J burada sütun oluyor. Şurada küçüktür yazmamışım. Burada sütun olduğu için 0'dan 3'e kadar, 0'dan 3'ten küçüğe kadar yani şöyle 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 tek tek ilerletti. Sonra bunun içi bittiği için i ilerledi. I ilerlediği için bir tane daha new line basıldı. Bir aşağı indi. Sonra yine J 1, 2, 3 diye gitti. Sonra yine aşağı indi. Artık i de bittiği için bir daha aşağı inmedi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Şu an konumları tek tek geziyor ama hiçbir şey yapmıyor. İçinde şey yapmam lazım artık. Elemanları oluşturmam lazım. Int i'ye j dersem bu şu an konumunda olduğu elemanı şunu ata demek. Rand 50 dersem şu an bu ne demektir? Dediğim gibi rastgele sayı oluşturma hatırlamıyorsanız sanırım 3. videoydu. 4 ya da 2 de olabilir. Tekrar izleyebilirsiniz. 0 ile 49 arasında bir sayı oluştur. Sonra o sayıyı 1 ekle. Yani 1 ile 50 arasında oldu sayımız. Bir sayıyı oluştur, sonra o sayıyı bu konuma ata demek. Ama şu an o videoyu hatırlıyorsanız bir hata var. Ne hatası var? Pseudo random, yani gerçek bir random değil bu sayı. Bir kere bir rastgele bir sayı oluşacak. Sonra her execute'imize aynı sayıları vermeye başlayacak. Ondan kurtulmak için de srand time null diyorduk. Artık zamana bağlı olarak durmadan rastgele sayı üretiyordu. Şu an bir matris oluşturdu bize rastgele sayılardan. Şu an bunu ekranda yazdırmamız lazım. Hemen atadıktan sonra şurada yapabiliriz onu. Yüzde d ardından a atadığımız şeyi tekrar ekrana yaz demek.
Şu an bir hata olmadan çalışması lazım. Bakalım. Execute compile and run dediğim zaman. Peki ne oldu? Evet, çalıştı ama düzgün çalışmadı. Nasıl? Oluşturdu matrisi ama çok bozuk bir şekilde. Yani nasıl desem, düzgün durmadı. Onun için de şöyle bir şey yaparsak artık her bir elemanı 6 yer ayırır. Biraz daha düzgün gözükür. Gördüğünüz gibi biraz daha düzgün gözüküyor. 4 de diyebilirsiniz. Çok büyük olmasına gerek yok. Şimdi şöyle yaptığım zaman artık her bir elemanı 4 yer ayırdığı için biraz daha düzgün gözüküyor. Az önceki de doğruydu ama yani elemanlar yan yana olduğu için anlaşılmıyordu. Bir yerde 13 mü yazıyor, 1 3 mü yazıyor diye. Şimdi arada boşluk bırakıyor. Bu kadar <clears throat> ilk soru. Dediğim gibi çok karşınıza çıkacak bir soru. Böyle matris oluşturup ekrana yazdırmak. Böyle yapılıyor genel olarak. Şimdi de pointer sorusu yapalım. Kolay pointer egzersizimizde pointerları kullanarak iki sayıyı toplayan bir kod yazınız. Gördüğünüz gibi çok kolay. Niye çok kolay? Çünkü daha yeteri kadar görmedik pointer'ı çok zor bir egzersiz yapacak kadar. En azından bir temellerini sağlamlaştırmak için böyle basit bir egzersiz yapabiliriz. Başlayalım o zaman. Include stdio.h diyoruz. Sonra int main <clears throat> diyoruz. Return 0. Hatta kullanıcıdan aldığı diyebiliriz. Aynen, kullanıcıdan aldığı, kullanıcıdan alınan, dur, iki sayıyı toplasın. Int x ve y sayılarını alsın. Başta bir 0 olsun. Ardından int ptr1 ptr2 olsun. Şimdi direkt en başta da işaret şey pointleyebilirsiniz. Yani pointer'la şöyle de yapabiliriz. Zaten değişecek sonrasında ptr2 eşittir adresi y diyebiliriz. Bunu sonradan da yapabilirsiniz ama önce de yapmakta da bir şey değişmiyor. Şimdi <clears throat> neden değişmiyor? Mesela şöyle yapsaydınız, atıyorum burada A, B, X, Y olsaydı önceden yaptığınızda yanlış olurdu. Niye? Mesela A eşittir X, X deseniz X değiştiği zaman A değişmeyecekti. Neden? Çünkü A atıyorum burada sıfırsa X değişince A da değişmiyordu. Ama şimdi pointer olduğu için bu bunun adresine baktığı için atıyorum X 5'ti. Pointer da 5. X 7 olduğu zaman pointer'ın değeri de, yani pointer'ın değeri, yani pointer değil de yani pointer'ın değeri de 10 oldu atıyorum. Değişti. Şimdi scan, printf iki sayı girin. Scanf %d %d adres x adres y dedik.
Ardından bakalım oldu mu? Yok. Ardından bir de şey yapalım. Bir tane sonuç yapalım. Sonuç. Aslında yapmaya gerek yok ama olsun. Sonuç eşittir 0 diyelim. Sonra şey diyelim. Sonuç eşittir değer ptr1 artı değer ptr2 diyelim. Ardından printf toplamı %d sonuç diyelim. Bakalım olacak mı? Şuraya da bir new line koyalım. Şuraya da new line koyalım. Execute compile and run dediğim zaman iki sayı girin. 3 ve 5. Toplamı 8. Gördüğünüz gibi çalıştı. Normalde bir de bakın şöyle denesek. Şuraya A, buraya B desek. Şu adresiyle A, B desek direkt. Ardından burada A ile B'yi toplasak. Bu sefer 0 gelecek. Execute compile and run. 5, 7 dediğim zaman 0 geldi. Niye? Değişkeni önce atadık ama sonra X ve Y'yi değiştirince A ve B'ye bir şey olmadı yani. Onlar değişmedi. Ama pointer yaptığımız zaman o adresteki şey değiştiği için pointerlar da değişti. Gördüğünüz gibi daha dinamik oldu kodumuz. Daha düzgün, yani daha düzgün çalıştı demek yanlış da. Yani daha dinamik bir kodumuz oldu. Şurayı değiştirmiştik. Bugünkü dersimiz bu kadar. İleriki derslerde pointerlere devam edeceğiz. Az video kaldı zaten. Bir 5 video falan biter diye düşünüyorum serimiz. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.